Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi öğrencimle beraber ilk dersimizdeyiz arkadaşlar. Otomatik vites arabadayız. Çok heyecanlı, çok paniği var, çok normal. Korkabilirsiniz şekerim. Panik yapabilirsin, tamam, ver gazını ama korku ve paniği yöneteceğiz, tamam mı? Sen merak etme, canlı yayın yapmıyorum şu an. Sadece videoya çekiyorum. Devam edelim. Herkes izlesin bakalım. Arkadaşlar videomuzu e, ver gazını geçmeden önce hafif gaz verelim hayatım. Evet, dersimizi anlatmaya geçmeden önce sizden ricam beğeni yaparsanız, video izledikten sonra da yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet, şimdi başlıyoruz. Şimdi böyle bir yolda giderken hocam gözlerim nerede olacak? Eğim neredeyse gözün orada olacak. Anlaştık mı hayatım? Sen rahat ol. Devam ediyoruz tekrar. Ufaktan ufaktan gidiyoruz. Biraz daha gazımızı azıcık. Şimdi bu ver gazını, bak çek demedim ben sana. Şimdi gazımızı ver deyince ne yapacaksın? Azıcık gaz vereceksin. Gazdan çek dediğim zaman ayağını ne yapacaksın? Azıcık gazdan yukarı kaldıracaksın. Frene getirmek yok. Anlaştık mı? Sen konuşabilirsin ya, rahat ol. Senin yüzünü göstermeyeceğim. Sen rahat ol, tamam? Evet bak şimdi. Şimdi gazdan bir çekiyoruz. Gaz verme. Hocam şimdi yüklenme. Ben sağdakilerden korkuyorum. Sağdakilerden korkup sola çekiyorum. Hatta çekmiyorum, kaçıyorsunuz bile. Şimdi senden ver gazını, şunu istiyorum. Şimdi göz hafızamızı canlandıracağız. Önce yavaş yavaş gidiyoruz. Ver gazını. Şimdi gözlerimiz çalışmadan, el reflekslerimiz gelişmeden hızlı gitmiyoruz. Bu da çok yavaş oldu. Azıcık bir gaza dokun bakalım. Şimdi göz hafızanı canlandıracağım senin. Biz şöyle birazcık sağa doğru geliyoruz. Şimdi boş bir alanda arkadaşlar bu çalışmayı yapın. Ama boş derken de yine böyle biraz araba falan yanlarda olabilir. Şimdi gazdan çekiyoruz. Gaz vermiyoruz. Şimdi duralım bakalım be. Ayağımız hafif frenin üstünde. Şimdi hayatım önümüze bakarken burada bizim aracımızın hiçbir yerine bakmıyoruz, tamam mı? Şimdi şu kırmızı arabaya baktığın zaman bana hemen cevap ver. Biz bu kırmızı arabaya gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Evet. Bizim yönümüz şu an nerede? Kırmızı arabaya doğru, değil mi? Böyle yan olarak gidiyoruz. Tutalım direksiyonu. Şimdi bu kırmızı arabanın yanından geçmek için sen refleks olarak büyük ihtimal bu elinle itekleyeceksin. Bak, iteklemek yok hayatım.
Evet.
Herhangi bir şeyin yanından geçmek için sol elimizle aşağıya doğru çekeceğiz. Böyle işte. Tamam. Şimdi hocam çekmekle geçmek arasındaki ne, fark, ne fark var? Bak şimdi bunu böyle iteklersen bu kaçmak olur. Sertlik verir. Ama bir şeyin yanından ellerimizi bırakmayalım. Bir şeyin yanından geçmek istersek azıcık çekmek, bak böyle. Bu yumuşaklık verir. Yerleşti mi?
Hadi önümüze bakıyoruz şimdi. Ne istiyor? Azıcık gaz istiyor. Bak itekleme. Sakın sağ eline komut verme. Sol elinle azıcık bu kadar. Ve hiç oynatma. Şimdi bak yanından, şimdi bana bir hemen cevap ver. Bu arabayı kurtardık mı kurtarmadık mı?
Anlayamıyorum.
Duralım hemen be. Evet anlayamıyorsun değil mi? Bekleyelim. İşte zaten sıkıntı burada. Şimdi aslında biz bu arabanın yanından geçeceğiz. Ama araba şöyle bir şeydir. Önüne bak, bana bakma hayatım sen. Şimdi arabanın içinde baktığımız zaman her zaman camlar bir şeyi çok yakın ve büyük gösterir.
Evet.
Şimdi sen istiyorsun ki hepiniz, bir sen değil. Bunun bildiğin böyle inanılmaz derecede kırarak geçeyim ki tam o zaman kalbim mutmain olsun diyorsun. Ama arabada böyle bir şey yok. Şimdi freni bırakalım. Bak kurtardığımızı hissettireceğim. Elimizi hiç oynatmıyoruz. Bak azıcık kırdık. Evet kurtarmış mıyız hayatım? Evet.
Kurtarmışız herhalde.
Herhalde, hala herhalde işte gözlerin, evet normal.
Ama sanki ayna ona değecekmiş gibi hissediyorum.
Aynaya bakma, önüne bak. Hayır hayatım, hiç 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 merak etme. Devam ve kurtardık.
Tamam.
Devam devam et, ver gazını. Bazı şeyler vardır. Sana öyle gelebilir, tamam mı? Onu böyle yaptıkça yaptıkça göz hafızan oturacak. Şimdi bak kamyonun üstüne gidiyor muyuz?
Evet, şu an gidiyoruz.
Şu an gidiyoruz üstüne. Devam edelim. Azıcık elimizi aşağıya doğru. Kurtardık mı hayatım?
Kurtardık herhalde.
Kurtardık. Bak gördün mü? Bizim aracımıza asla bakma. Böyle. Devam edelim şimdi. Şimdi bunu yapa yapa oturacak. Sana evet böyle şey gibi geliyor. Daha gözlerin alışmadığı için sanki kurtarmamışız gibi.
Evet hocam.
Şimdi sağdan sağa geçeceğiz. Şöyle sinyalimizi bir veriyoruz. Sağ sinyal. Hemen sağ durdurmama kendini. Azıcık gazımızı veriyoruz. Sağ aynamıza bakıyoruz. Hemen önümüze dönüyoruz. Şimdi bunu burada sinyali bir söndürelim. Şimdi bunu burada çizgilerin üstünde yapacağız. Gaz vermiyoruz fazla. Şimdi ağır gidelim ki sen bunu bir algıla önce. Devam ediyoruz. Şimdi çizginin üstüne çıkarsak bizim aracımızın kaydığını hissedeceğiz. Bak çizgilerin içinden yedek, ver gazını azıcık daha. Yedek bir çizgi çiziyormuşuz gibi. Şimdi bak gel bakalım be. Şimdi azıcık sağa doğru çektiriyorum ben. Şimdi gazdan bir çekelim bakalım be. Ve duruyoruz.
Sanki çizginin üstündeyiz gibi.
Evet. Heh, bekle hemen bir dur şimdi. Bekle bir şey anlatacağım. Bir dur hayatım. Fren yap. Dur dediğim zaman ayağını freni al, tamam mı? Şimdi şöyle oturduğun zaman bak biz çizginin üstündeyiz değil mi? Bu ne demek biliyor musun?
Evet, öyle hissediyorum.
Bizim aracımız aslında böyle sağa doğru eğimlenmiş. Kaymışız.
Evet.
Şimdi çizginin üstünde hissettiğin an hemen çizginin içine gireceksin. Tamam mı hayatım? Şimdi freni bir bırakalım bir. Bak algını canlandıracağız. Bilinçaltımız, loblarımız, algılarımız açılması gerekiyor ki düz gidebilelim. Devam ediyoruz. Bak azıcık böyle onun üstünde hissediyorsan aha bu kadar. Yön veriyoruz. Şimdi girdik mi çizginin içine?
Girdik.
Evet, biraz daha ve şu nokta. Tamam mı hayatım? Ve duralım. Bak böyle.
Peki hocam, bir taraftan girerken bir taraftan da çıktığımı hissediyorum diyebilirsin, tamam mı? Bu aslında göz hafızası. Şimdi giderken işte ellerine yön vereceksin. Azıcık böyle şimdi şöyle baktığımız zaman Zehracığım sana düz gibi geliyordur yol. Boş ya, bu yollar ise düz gibi geliyor.
Evet.
Ve sanıyorsunuz ki ben dümdüz gideceğim ama eğime dikkat et.
İleride.
Tabii ki mesela eğime göre ne yapacağız hayatım? Elimizi de böyle azıcık azıcık, işte buna refleks deniliyor. Tamam mı hayatım? Hadi gidiyoruz şimdi. Bir gazımızı ufaktan veriyoruz. Tatlı tatlı, hızlı gitmeyelim. Algıların hızlandıkça çünkü hakimiyeti kaybedersin. Şimdi ne çok böyle burnumuzun ucuna bakıyoruz, ne çok uzağa, şöyle orta odak noktasına doğru bakıyorsun. Evet, devam edelim, ver gazını. Hocam burada gözüm nerede olacak? Eğim neredeyse gözün o çizgide. Eğim sağ tarafta değil mi hayatım? Eğim sağ tarafta, eğimine göre biraz daha gazımızı verelim. Azıcık eğim geldiği zaman Zehra senden şunu istiyorum. Elini biraz daha gaz ver. Bak böyle milim milim gaz verelim hayatım. Ver gazını biraz daha. Milim milim bak buna böyle söz geçireceğiz. Direksiyon çok oynanmaz. Hissettirmeyeceğiz bile, harikasın. Bak böyle odaklan. Bu tamamen odakla alakalı. Evet, yine eğim sağ tarafta ve tekrardan bak buna böyle yön veriyoruz. Ne yapıyoruz? Sağ elimizle çekiyoruz, itmiyoruz. Bak yine böyle. Gördün mü hayatım? Eğim böyle derinleştikçe elimizi bir tık daha ama gözlerimiz dediğim gibi eğimli olan noktada olacak. Evet ve ellerimizi devam edelim. Sıkmıyoruz. Nasıl sıkıyorsun?
Şu sol kolum çok ağrıdı.
<laughs> Nefes alamıyor. E, sıktın hayatım. Taş ettin kendini. Hadi azıcık tekrardan. Şimdi biraz sonra elleri nasıl tutacağını göstereceğim. Yine böyle azıcık böyle hadi azıcık da gaz istiyor. Şimdi kendini sıkarken böyle gazı da vermiyor ya, araba duruyor. Çok itekleme Zehracığım, çok itekleme. Taşarız. Tekrar ver gazını. Bak şöyle sıkma ellerini, azıcık dokunuyoruz bak eğime göre. Gördün mü hayatım? Biraz daha gazımızı verelim. Önce böyle ellerimiz çalışacak, gözlerimiz çalışacak. Ondan sonra hızlı gitmeyi düşünmemiz gerekiyor. Devam edelim tekrar ufaktan ufaktan. Şimdi de eğim sol tarafta, gözümüz sol çizgide, arada sağ tarafa bakacağız. Devam edelim, ver gazını. Solumuzu da böyle bak, solumuzu hafiften, sağ elimizi biraz gevşetiyoruz böyle. Bak tutuyoruz, bırakmıyoruz. Diyeceksin ki hocam senin elinden dolayı yapamıyorum.
Yok yok, ondan değil, ben yapamıyorum zaten.
Evet, yüklenmiyoruz. Ver gazını biraz daha. Hep çekeceğiz. Tamam mı hayatım? Devam edelim. Şimdi biraz sonra durduracağım. Ver gazını, ilk dersimizde olduğumuz için elleri. Şimdi şunu, senden şunu istiyorum. Öyle bir odaklanacağız ki korkuyu ve paniği unutacaksın. Sadece o odak noktan ellerin ve gözlerin olacak. Devam ediyoruz hayatım. Bak şimdi yine azıcık solaysa Zehracığım böyle. Heh, bak şöyle tutalım.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bir taraftan çekerken ver gazını, diğer elimiz yukarı kalkıyor. Şurayı bir atlayalım, sakin yerde anlatacağım arkadaşlar ver gazını. Şimdi de sağa doğru. Evet, devam ediyoruz. Bakın elleri ne yapıyoruz? Yön veriyoruz ama çekerek hep. Sağsa sağa çekiyoruz, solsa sola çekiyoruz. İtmiyoruz. Önce bunu böyle bir çalışın. Evet bak tekrardan. Bu milimlik verir, bu yumuşaklık verir. Öbür türlüsü sertlik verir, taşmayı sağlar. Devam ediyoruz. İtmekle çekmek arasındaki ana noktayı fark etmeniz gerekiyor. Evet böyle tatlıca odaklanıyoruz. Çok da hızlanmıyoruz. Evet yine azıcık ne istiyor? Gaz istiyor. Bir taraftan da aracımız ne istiyor? Bunu hissediyoruz. Evet yolun eğimine göre ellerimize azıcık böyle söz geçiriyoruz. Rahatladın biraz.
Evet.
Şimdi ben seni unutturacağım. Kendini bile unutacaksın. Devam et. Çünkü odak noktanı başka yerlere vereceğim. Harikasın. Pür dikkat. Devam edelim. Şimdi tamamen yola odaklanacaksın. Zihnin ve bilinçaltın tamamen yola odaklanıp devam edelim. Ellerimize söz geçireceğiz. Bak şimdi izleyin bir Zehra'nın elini. Devam edelim. Zehra'nın sağ eli yukarı gidiyor. Devam edelim. Bu Zehra'nın sağ elinin gitmemesi gerekiyor. Şu ileride devam edelim. Bir duracağım, bir anlatım yapacağım sana hayatım. Evet böyle.
Yukarı gidiyor da.
Şimdi anlatacağım. Gidelim biraz daha. Şöyle arkamızı bir rahatlatalım. Evet şimdi gazdan çekelim. Ayak frenin üstünde ve hafif duruyoruz. Şimdi benim canlı yayınlarımda izleyemiyorsun değil mi sen çalıştığın için?
Hafif duruyor. <laughs> Açıyorum da geri kapatıyorum hocam.
Şimdi şöyle bak. Şimdi Zehracığım. Şimdi bazen dönüşümüz sola falan böyle sert ve keskin olabiliyor. Şimdi şunu istiyorum. Bunu çekerken Zehra bak bırakmayın. Sağ el bırakılmaz. Bak bir bırakmayacaksın, tamam mı hayatım? Şimdi ben sana şu kolumla da şöyle bastıracağım. Aslında şunu istiyorum Zehra gitmeden önce. Şu elini bir kaydıralım. Bak sık bak bırak demiyorum. Zehracığım bak şöyle istiyorum. Arkadaşlar buna çalışın. Bak bu kayması lazım. Şimdi kaymadığı zaman bir sıkı tutalım. Şimdi bunu çekerken bir bırakma. Bak bu gidiyor sağ el yukarı. Bak bu ne veriyor? Bu fazla iteklemeyi. Şimdi Zehra şöyle tutuyoruz tekrar, tamam mı hayatım? Hiç oynatma. Bunu çekerken sağ elini aşağı indir Zehra. Bak böyle. Heh, gördün mü? Yani aynı ebata getirmemiz lazım.
Şu ikisi.
Tabii ki. Şimdi bir daha yap. Burada işte şu önemli arkadaşlar. Şu eliniz kayması lazım. Kaymıyor sizin eliniz. Ya bırakıyorsunuz ya sıkıyorsunuz. Şimdi tekrar sol elimizi bir aşağı, solu çekerken harikasın. Bak bu kadar. Gördün mü hayatım? Böyle.
Bir daha çek bakalım solu. Evet, çekiyoruz. İyice çekiyoruz. Bak çekerken buna çalışın arkadaşlar böyle. Bizim ülkemizde artık inanılmaz böyle trafik çok kalabalık değil mi? Park eden arabalar sağda solda çok var. Yayalar çok var. Bu ellere söz geçireceğiz. Bir daha yapıyoruz. Önüne bakarken yapalım şimdi. Ee, odak noktan başka, gözün başka bir yerdeyken ellerini harikasın, söz geçir. Ve tekrardan böyle. Anlaştık mı şekerim? Tekrardan indiriyoruz. Bak böyle. Aynı ebatlıkta. Hani birini indirirken de böyle eşit olmasına, bu yumuşaklık hafif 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 hafif. Peki hocam kaydırmasak ne olur? Zehra bunu kaydırmadan yapalım be. Bak bak gördün mü? Bunu böyle yaparsan bu bir taraftan da itekleme veriyor ve senin taşmanı sağlar. Anlaştık mı şekerim? Bunlar bak çok basit şeyler. Bunları öğrenin. Araba kullanmak çok daha kolay ve keyifli gelecek size. Hadi şimdi kalkış yapıyoruz. Bir sola sinyal veriyoruz. Kalkarken sol aşağı. Evet. Şimdi sol aynamıza da nereye çıkacaksak o aynamıza bakıyoruz hayatım, tamam mı? Evet. Mesela evet Zehra harikasın. Bak böyle bu kadar. Tuttuk. Bunun daha ötesi ne der? Ben, ben der şu yola çıkmayacağım da böyle kendini kaçırmış olursun. Ve tekrardan önümüzü görmeye başlayınca da arkadaşlar bak elimiz kaydı. Yerleşti mi?
Evet. Daha da yerleşir inşallah.
Yerleşir şekerim. Yerleşir, sen merak etme. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar direktmen siz buraya oturduğunuz zaman ver gazını bir gitmeyi düşünüyorsunuz. Şöyle gelelim. Ver gazını. Direktmen böyle yol alamazsınız. Ver gazını. Tamam, araba kullanırsınız ama kurtarmayı öğrenemezsiniz. Ver gazını ufaktan. Şimdi senden şunu istiyorum. Biraz daha. Şimdi Zehracığım bir taraftan da arabanın hızını hisset. Şimdi ele odaklanınca ayağı unutuyoruz. Arabamızı hissediyoruz. Bu araba ne istiyor? Tamam mı hayatım? Hadi bu aracımız şimdi ne istiyor? Azıcık gaz. Şimdi biz kamyona doğru, tamam bak bir kamyonun üstüne doğru şöyle bir gidiyoruz. Bak böyle. Şimdi devam edelim ufak ufak. Kamyona gidiyor muyuz Zehra?
Evet.
Gidiyoruz değil mi? Hatta biraz daha şöyle yapalım da. Bak gidiyoruz. Kamyonun yanından geçeceğiz ve bu kadar. Çok kırma ama. Devam edelim. Azıcık çekiyoruz. Bak böyle işte. Taşmıyoruz ve yanından geçiyoruz. Devam ediyoruz. Önce buna odaklanıyoruz. Ver gazını. Odak noktanızı belirleyin arkadaşlar. Nerede ne yapacağınızı. Birinden korktum kaçtım değil. Ellere söz geçirmek zorundasınız. Şimdi hafif bir sağ eğimimiz var. Bu sefer de sağa doğru çekiyoruz arkadaşlar. İtmeyin. İtmek yani e, sola geçeceksek sağ elle itmek, sağa geçeceksek e, sol elle itmek.
Direksiyonda sertlik, araba kullanmada agresiflik sağlar. Ver gazını. Araba agresif kullanılmaz, yumuşak kullanılır. Devam ediyoruz. Bak böyle devam edelim.
Nereye karşı hocam?
Şimdi aynen öyle karşıya geçiyoruz ve biz bu kamyonun yanından geçiyoruz. Ver gazını ufaktan. Bak bu kadar. Hep böyle milim milim çekiyoruz, itmiyoruz. Hadi bakalım be. Evet, ver gazını.
Burada var.
Mesela devam edelim. Olsun hayatım. Böyle ufak ufak yürüyoruz biz. Sen şimdi yine gazdan çek. Evet, şimdi burası daha iyi oldu Zehra. Bir duralım bir. Burada şimdi canlandıracağım. Bekle. Dur, şu vatandaş da geçsin. Ne kadar çok kamyon var burada. Şimdi beni iyi dinle. Hiç aynalarla muhatap olma. Tamam, sen önüne bak. Zehra şimdi bak. Burada hocam hangi arabaya bakacağım? Bak canım benim. Çok yanımızdaki ve yakınımızdakine bakmıyoruz. Bir öndekine bakacağız. Tamam mı hayatım? Bir şeyin yanından geçerken canım benim zaten biz şu an bunun tam böyle yanındayız. Tamam mı? Yanındayız yani. Sen buna bakarsan bir öncekini göremezsin. Bak göz o da diptekine bakarak olmaz. Şimdi bak bir istersen bir gözlerimizi canlandıralım. Siyah arabaya bir bak bakayım, yolu görebiliyor musun?
Yok.
Bak siyah arabaya bakarsan yolu analiz edemezsin.
Evet.
Ama beyaz arabaya bir bak. Bak beyaz arabaya bakınca hem bunu fark ediyorsun hem yolu fark ediyorsun.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Arabanın içinde bir şeye çok yakından bakılmaz. Biraz önüdür, biraz önüdür. Anlaştık mı? Bak buna şahit ol. Bir de şimdi yine gel gözlerimizi canlandırıyoruz. Sen bir arabamızın şu önüne bak. Arabamızın önüne bakmanı istiyorum.
Evet.
Şimdi biz arabamızın önüne bakarken ne görüyoruz?
Şuna yakınız.
Bak hayır. Şimdi arabamıza önüne derken şu iç kısmına.
Ha, iç mi?
Biz şimdi arabamıza baktığımız zaman hani bazen şey diyorlar, sileceklere bakın, silecekleri eşitleyin. Şimdi bak böyle bir şey yaparsak, şimdi biz aracımızın bir sileceğine bakalım. Arabamızın içini net görüyoruz ama dışarıyı flu görüyoruz. Değil mi? Şu arabaları çok flu görüyoruz. Bu bizim işimize yaramaz. Ama sen beyaz arabaya bakarken ne göreceksin? Her yeri net ve bizim aracımızın içini de görüyorsun değil mi?
Evet.
İşte gözlerimizin nereye baktığı buradan çok önemli. Bizim aracımızın içine bakılmazmış. Bizim aracımızın buralarına bakılmazmış. Bu kısımlarına asla bakılmaz. Sen öne. Şimdi hadi beyaz arabaya bir bakıyoruz hayatım. Bak beyaz arabaya bakıyoruz. O arada sen bizim şu arabamızın her şeyini de fark edeceksin. Hadi freni bir bırakıyoruz. Arkadaşlar böyle çalışın. Bak böyle. Çok çekmiyoruz. Harikasın. Devam edelim. Bak bazı şeyler anlatılmaz. Beyaz araba bitti Zehra, bir öndekinde olacak gözün. Anlaştık mı hayatım? Bak şimdi bunlar değil, bir siyahtakinde. Devam ediyoruz. Nereye bakıyoruz hocam peki? Yere bakıyoruz. Yere. Arabaların üstüne de çok bakılmaz. Arabaya bakacaksan da bir kere bak, hemen tekrar yere odaklan.
Şimdi arkadaşlar bakın, göz hafızanızı kimse anlatamaz. Bunu sen görmek zorundasın. Siz görmek zorundasınız. Bak böyle. Şimdi kahverengi arabaya, yere, tekerine, asfalta bakıyoruz ve yanından geçiyoruz. Bunu nasıl yaptığınızı bile anlamayacaksınız. Bu sadece farkındalıkla olan bir şey. Kaçmıyoruz. Şimdi beyaz arabaya bakıyoruz Zehracığım. Üstüne gidiyor muyuz? Ver gazını, bunu bu kadar. Çekme. Elimizi bırakmıyoruz. Şimdi bu böyle biraz zor gibi, gibi gelebilir arkadaşlar ama bunu böyle yaptıkça odaklayacaksınız. Bu arabaya bakılmıyor. Bir öndekine. Hissettin mi?
Evet.
Ver gazını tekrar. Diyeceksin ki hocam ben hiç böyle bilgi yok, bilgi yok arkadaşlar. Bilmeden algıladım, algılayarak yaptım dememiz gerekiyor. Şimdi sola gireceğiz. Sola bir sinyalimizi verelim mi? Sol deyince elin on birde olacak. Devam edelim. Gel bakalım arkadaşlar. Ee, devam edelim. Dur, sakin olalım. Ufak ufak. Bak bunu çekiyoruz Zehra. Ver gazını. Sağ elimizi de indiriyoruz ve bitti. İteklemiyoruz. Gördün mü? Ver gazını. Bak geçişimizi yaptık. Arkadaşlar e, videoların içinde bir iki video öncesinden sola dönüş e, videosu çekmiştim. Devam edelim. Sola dönerken elimizi nasıl kullanacağız? O videoyu izleyebilirsiniz. Devam edelim tekrardan. Evet, ufaktan ufaktan gazımızı veriyoruz. Ver bakalım be. Odakladın mı kendine? Heh, korkma hayatım, devam et. Şimdi ilk ders ya, oradan araba geliyor korkuyoruz, yaya geliyor korkuyoruz, normal.
Evet. Ben şu aynen aynen hocam, şu an böyle kafam
Heh, şimdi bak hiçbir şey düşünme, sadece gözlerin. Beyaz arabanın yanından geçiyoruz. Bak adam da bizim yanımızdan geçti, gördün mü hayatım? Bir de aynalara bakmıyoruz. Biz kendi şeridimizden gidelim. Bizim arkamızdaki adam da kendi şeridinden gelecek. Sen merak etme. Harikasın ya, devam et bak gidiyor. Çok güzel. Bu olacak, merak etme. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle bir baktık sağımıza solumuza. Evet, ufaktan ver bakalım gazını. Elimizle bak böyle. Ellerimizi sadece çekin. İtmeyin. Çektikçe bu direksiyon yumuşak bir şekilde yolunu bulacak. Ne istiyor yine?
<laughs> gaz.
Azıcık gaz, aferin sana. Arada soracağım ben sana, bu araba ne istiyor, bu araba ne istiyor? Senin bütün bünyen, korkunuzun ana nedeni neyi ne zaman düşüneceğinizi bilmediğinizden. Ne istiyor bu araba?
Gaz
Gaz istiyor. Evet. Sen sadece arabam ne istiyor onu düşün. Arabam ne istiyor onu düşün. Ve ellerinizle arkadaşlar dönüşlerde ayrı bir tutulur. Düzlerde elimiz böyle dokuz çeyrek modelinde tutulur ve çekme işlemiyle hafif eğimler verilir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuştur. Beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız, sorularınızı sorur, sorarsanız videonun altına cevaplamaya çalışacağım. Ve siz ayak frende hangi videoları istiyorsanız da çekmek için elimden geleni yapacağım. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.